Şey verdi. Anıtlardan görev yaptım. O verdi. Aynen. Burayı daha birim mi yapmamız lazım? Lavda balıkçılık yapmak lazım. Aynen, ben de şu ben de bu var ya, yapılır. Görev. Abi Magic Conch'u versene iki dakika. Ben bir iki dakika balık tutayım. Görev aldım da. Bakalım nereye atacak yine. Ben buraya at. Maalesef. Kır abi, eziyet çekeriz. Şimdi evin içine proses arm... He. Oo, bayağı vuruyor bu arada. Şu an iki atıyor ya, bayağı iyi. Burada kim yok? Evet, burada hatta iki sandık bulmuştuk. Onların... Ya bir yürü git ya. Alttan hook atıp geçtim abi. Aa, kobalt mı? Evet, patlamadı.
Ulan oyunun sesine... Bizim sesimiz mi? Bizim sesimiz kapalı kalmış.
Nasıl yani?
Kayıtta oyunun sesi gitmiş. Bizim sesimiz gitmemiş.
Ha. Tamam, o zaman buradan başlat abi.
Yok, devam ediyor da alt yazı eklerim ona.
Ha.
Sinirim bozuldu. Bir daha şimdi en baştan başlayamam. Da item, itemlerden falan bahsettik. Ne yapacağımızdan bahsettik, plandan.
Ama burada bitti. Keşke yapışkan bomba yapabilsek ya.
Keşke abi. Gel abi şurada bir yer var.
Bak sen patlamıyor. Kobaltı da patlatamıyorsun. Burada yok. Bir başka bir yerde daha herhalde şey var. Hallow. Bura bitti çünkü. Şu yukarıdan ben bir yukarıdan gitmeyi deneyeyim. Ama orada da yoktu ki. Ulan bir tane bulaydık bari. Gerçi bir, bir tane bulsak da bir şey değişmiyor ki yani.
Harbi ya.
Ondan yine çıkartamayacağız.
Bence farklı farklı yerlere bakalım. İkimiz farklı yerlere araştıralım. Ya ben şuradan gideyim.
Bak buralar şey gibi. Aynen bak bir tane buldum. Bir tane buldum. Daha almadım ama bir tane çıktı yani.
Abi abi.
Şurada var. Bak tam şuradaki, yok şuradaki onlardan. Başka var mı? Ha bir tane daha var.
Çök abi çök çök.
Şimdi şunları atalım. Ne?
Hayda.
Aa, Goblin Army. Ama biz bunu yaptık.
Bunlarla uğraşılmaz şimdi ya. Bir de hard moddayız.
Silah falan çıkartırız ya.
Çıkartacağız da çok zor.
Aldık mı? Aldık. Ölüyorum lan. Öldürmeyin. Dur şu yukarıdakini de alayım bari. Acil silah bulmamız lazım. Ben diyorum ki ee, şey var ya, Solar Event. Hani Temple'a girince çıkartıyor bir tane kağıt.
Evet. Solar Eclipse mi?
Aynen. Onu yapalım. Onun için de işte mekanikten şey alalım. Girelim içeriye. Ya da çubukları koyup da girelim kapıdan.
O eventte bir tane silah veriyor. Bizim bu Snow biyomunda bulacağımız item gibi. Duvarın içinde hasar verebiliyor. Plantare'yi falan daha rahat keseriz veya Mecha boss'ları.
Solar Eclipse çok zor ama.
Ya zor ama sonuçta evde hani ölsek de evde doğacağız yine. Ve itemler düşmeyecek. Ne kadar zor olabilir ki?
Ama yukarıda.
Aynen yukarıda. Oraya ulaşmaya çalışıyorum. Nasıl ulaşacaksam. Evet, güzel fikir. Ah. O nasıl oraya gitti?
Tüm T N T'leri sana attım. Evet. T N T'lerimin yarısı sana gitmiş. Hatta çoğu.
Vereyim mi geri?
Yok yok, sıkıntı yok. Az kaldı.
Buradan böyle birkaç tane daha bulsak. Ulan bütün haritayı şey yaptık ha. Ama na-, ne yapalım yani, kazmamızın gücü yetmiyor.
Haritayı yok et.
Goleme kadar böyle.
Yani fakiriz. Lan nasıl düşebiliyor ya? Allah'ım.
Hayır hayır. Tamam attım. Yukarı doğru atmak gerekiyormuş. Aldım. Şu neymiş?
Tamam.
Şimdi başka var mı?
Bence buralarda, buralarda bir, bir iki tane daha falan vardır.
Şu iç tarafa doğru gidelim bence. Zaten görüntüden belli oluyor da görmem gerekiyor. Aa, ev var orada.
Aa, ev var. Double jump var ya. Hiçbir şey yok.
Daha sandıklardan bir şey çıkmaz ki. Bitti.
Artık yok o.
Hayır, hayır.
Ne oldu abi?
Kendi kendimi öldürecektim az kalsın.
Şu tabloyu alalım da eve asarız.
Şimdi şuraya da bir tane.
Aa abi.
Ne oldu?
Aa, ben çoğunu almışım.
Neyin?
Dinamitin. Şu an üstünde kaç tane var?
Bende var ya, yeter bendekiler.
Lan bana kim vuruyor?
Aşağıda bir yer daha var. Orada, orada kesin vardır.
Aşağıda bayağı büyük bir yer var.
Aa,
Oo, dinamit. Şey, granit biyomuna geldik. Bu bizim açtığımız yer mi? Sen açmışsın sanırım burayı.
evet ben burayı açmışım.
Sen açmışsın, ben de açık değil. Şurada var sanki bir tane. Sen de bu tarafa doğru git. Şöyle birkaç tane bulsak şimdi kaç tane item çıkacak onu bilmediğim için. Çanta falan da düşmeyecek ya. O yüzden biraz fazla kesmemiz lazım. En azından tam set için. Aşağıda mimik var. Mimik buldum.
Oo,
Hazır ol.
canım çok az.
Şimdiki.
Hani mimik yok.
Dinamit, dinamit, dinamit. Aşağı, aşağı.
Mimik olduğuna emin misin abi?
At oğlum at.
Aa mimik gördüm.
Gördün mü? Evet. Evet.
Ee, bak bana geliyor bak. Ya bir gidin artık ya. Benden ne istiyor bu oyun?
Ulan.
Allah. Salmıyor beni ya.
Nerede? Yukarıda mı?
Bilmiyorum ki. Baba hala bana geliyor. Öleceğim ben. Ben biraz kaçıyorum.
Sende mi?
Şu an sende.
Yok, bendeymiş, tamam.
Canım çok az şu an abi. Bir kere vursa ölürüm büyük ihtimal.
Vallahi doldur.
Bir saattir bekliyorum şurasını. Lan lan lan. Bana geldi bak.
Evet, altınların bana geldi.
Yo. Olsun olsun. Bir altından bir şey olmaz. Abi dayan. Wormhole'a geleceğim hemen.
Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Sakin ol abi. Oha kıza bak.
Aşağıda kal, aşağıda. Aş en aşağı in. En aşağı.
Bomba atıyorum. Öldü mü?
Öldü.
Ne çıktı?
Mana potion falan.
Silah çıkmadı mı oğlum?
Yok.
Ya bırak. Nasıl çıkmadı oğlum silah?
Hook çıktı abi.
Hook da iyi. Oğlum salın beni, salın.
Abi sana hook'umu atayım mı? Eskisini.
Yok ben de. Bu ben seviyorum bunu.
O zaman ben diğerini satarım. Ben hiç Uzi'yi kullanmıyorum ya. Biraz Uzi kullanacağım.
İşte aa bir tane daha buldum. Vallahi buldum.
Ben yaratık kesiyorum.
Ama öleceğim yani. Işık da yok. Şu ne? O da değil. Başka? Aa bir tane daha var.
Al abi keseriz.
Evet. Şimdi başka var mı?
Aa sağda bir tane daha var.
Benim yanıma bir tane bomba koyabilir misin? Dur bakayım hook'ta çıkıyor mu?
Aa ben de sıçtım. <laughs>
<laughs> Tamam he. Nasıl kırdın oğlum?
Altımızdaki toprak bloğunu kırdım abi.
Şimdi bak buradan devam ediyor. Bir tane daha, bir iki tane daha bulsak.
Sağda bir tane var.
Aa şurada. Burada bir tane bulduk. Şu ne? Bu değil. Olmaz ki ama hepsini ben buldum ya.
Hepsini çaldın abi, bulmadım.
<clears throat> Hakkımla buldum. Hakkımla hepsini buldum valla.
Ben bir tane buldum, şu an onu almaya çalışıyorum.
Şimdi. Şurada yok.
Aa bir tane buldum.
Buralar komple şeymiş. Allah bu sefer tam çukuru bulduk.
Aa, ev var. Ev için değil abi. Vazolardan da şimdi pot falan çıkıyor ya. Hadi bir tane Marrow. Marrow ver bize. Göz itemi geldi.
Beleş para.
Aynen öyle. Geçim kaynağımız. Ne oluyor lan?
Boss kesmek.
Aa. Kaç tane oldu ya? beş altı tane sendekiyle beraber.
Bende bir tane var.
Tamam işte bende beş tane var. Bence deneyebiliriz. Hayır hayır. Öleceğim.
Yardıma geleyim mi?
Yok yetişemez.
Çok hızlıyım diyorsun yani.
Aa, bir tane daha buldum. Yok, yaratık çok hızlı geliyor.
Hmm, Kimden kaçıyorsun ki abi?
Yarasa.
Ha.
Vallahi aha ikincisini de buldum. Biraz aşağıda kalıyor ama.
Ben niye hiç bulamıyorum ya? Bu ne böyle?
Oğlum ben buralarda az mı aradım ya? Kafayı yiyordum. Nasıl ayırıyorlar renk şeylerini diye. Şekillerini diye. Orada iki tane mi var? Vallahi iki tane var.
Aa, Marble biyom.
Bir tane daha mı?
Oo, iki tane.
Orası işte oğlum, ben deminden beri oraya ulaşmaya çalışıyorum. Adama bak ya.
Çökeceğim onlara abi. Evet abi, çökeceğim.
Tamam öldüm zaten. Paraya da çöktüm.
Her şeyi çöktüm.
Aha da Goblin.
Lan dondum. Lan ben ne taş oldum?
He, Medusa.
Ya nefret ediyorum şunları sana.
Şimdi Goblin Army var. Bunlardan ne çıkıyor ki?
Evet.
Bunlardan da bir tane ok çıkıyor. Aslında hasarı yüksekse kullanılır da. Ama
Oha, madene geldiler.
yandık ya.
Abi bunların madene geldi.
Allah her yere gelir. Ben şu an kaçmaya çalışıyorum.
Kaç abi.
Ama öyle hiç bırakacaklarmış gibi gözükmüyor.
Bana ışınlan abi.
Acaba diyorum Queen Slime'ı çağırsak giderler mi?
Bence gitmezler.
Şey yapardık ya, evi yapardık. Evin iç tarafına platform döşeyip her tarafından ateş edebilir şey yapacağız. Benim Rangers serisinde oynadığım şey var ya hani harita. Oradaki gibi.
Biliyorum. Ben geleyim mi yukarı?
Vallahi istiyorsan gel.
Son bir tane şuraya bir patlatayım da. Bir şey çıkmazsa gelirim. Neyse geleyim ya.
Şu büyücüyü kessem bir. Ha da öldü. Harpon çıktı. Ulan yirmi altı demir hasarı var.
Çok fazlaymış.
Bundan ama güzel bir silah çıkması lazım.
Çıkar illa ya. Uzi ile çok kolay ölüyorlar.
Ne verdi? Banları aldım.
Sen geldin mi?
Ben geldim. Ben yüzeydeyim. Bunlar kolaymış ya. Zor değilmiş.
Tek büyücü, büyücü biraz sıkıntı.
Şu hızlı olan mı?
Aynen, canı yüksek olan, ölmeyen var ya.
Ha, onu ben az önce öldürdüm, hiçbir şey vermedi.
Ondan işte silah çıkıyor.
Ya koca go Goblin Army'yi yendik. Bir tane silah bile düşmedi. Adalet bu mudur?
Aa da çıktı. Shadowflame çıktı.
Ne? Çete atsana bir.
He, atarım şimdi.
Çete.
Tamam, atacağım oğlum. Vuruyorlar bir yandan, vuruyorlar ya.
Bu Megiç değil mi? Yo değilmiş tam.
Ne, neymiş bu? Aa, Melee.
Mile.
Tamam, o zaman güzel. Hatta onu kullanayım. Oo, bayağı iyi. Bitti mi lan? Bitti.
Ha, bitti.
Niye bitti ki? yüzde yüz oldu da mı bitti yoksa?
Çok kısa. Yüzde yüz oldu.
Evet, tamam. O zaman gel istiyorsan jungle'a.
Hemen geliyorum.
Şu şeyde Queen Slime'ı deneyelim.
Eşyaları satayım da.